Yere bir tohum attı ve anında topraktan bir Hindistan cevizi ağacı çıktı. Ağaç birkaç dakika içinde 30 metreye ulaştı. Tüm çiftçiler bu mucize karşısında şaşkına döndü. Tam o sırada yakınlarda duran bir çocuk öne çıktı. Büyük babanın tüm tohumlarını kaptı ve kaçtı. Koşarken tohumları yere saçtı. Tohumlar toprağa değdiği anda her yerde devasa Hindistan cevizi ağaçları belirdi. Ama yanlışlıkla çocuk da bir ağaca dönüştü. Bu ağaçlar sayesinde çölde odun sıkıntısı yoktu. Artık kral için görkemli bir saray inşa etmek için bolca odun vardı. Ancak işçiler ağır taşları kaldırmakta büyük zorluk çekiyorlardı. Bunu gören büyük baba sihirli bir çorba hazırladı. Çorbayı bir işçiye verdi ve "Bunu iç" dedi. Adam çorbayı içer içmez vücudu tuhaf bir güçle doldu. Dosdoğru ilerledi ve 6 tonluk bir taşı sanki bir kağıt parçasıymış gibi kaldırdı. Herkes şaşkına döndü. Artık herkes sihirli çorbayı içmek istiyordu. Uzun bir kuyruk oluştu. Sonra bir kadın çorbayı içti ve anında vücudu inanılmaz bir güçle doldu. 10 tonluk bir taşı kaldırıp büyük bir kolaylıkla uzun bir mesafeye fırlattı. Sihirli çorba tüm işçileri inanılmaz derecede güçlü kıldı. Yıllar sürecek işi sadece 2,5 ayda tamamladılar. Ancak şişman bir adam kocaman göbeğiyle kralın özel heykelinin burnunu yanlışlıkla kırdı. Ancak büyük babanın sihirli tohumları ve sihirli çorbanın yardımıyla dünyada daha önce benzeri görülmemiş görkemli ve eşsiz bir saray inşa ettiler. Bu muhteşem yapıyı biliyor musunuz?